Arkadaşlar merhaba. Bugün size etimek tatlısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Çok kolay ve çabuk hazırlanan bu tatlıyı çok beğeneceksiniz. Hadi başlayalım. Öncelikli olarak tenceremizi ısıtalım. Bir su bardağı şekerimizi ilave edip karıştırıp çırpma teli yardımıyla karıştıralım. Şöyle karamelize olacak şekilde hiç durmadan karıştırırsanız daha iyi olur. Orta ateşte olsun. Bakın sıvı bir hal alacak. Şu gördüğünüz gibi. 1,5 su bardağı ekleyeceğiz. Ve karıştırmaya devam edeceğiz. Orta ateşte yedirelim şu şekil. Tamamıyla hepsini sıvılaştığı an ocaktan alabilirsiniz. Etimekleri bir tepsiye dizelim. Bir paket etimek için bu tarifi veriyorum. Bakın hepsini böyle ıslatacak şekilde yayalım ve üstüne boşaltalım. Daha sonra kremasını hazırlayalım. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, 2 çorba kaşığı nişasta, buğday nişastası. Karıştıralım öncelikle onları. Ocağın altını açmayın şu an. Sütü yedirerek ilave edelim. Güzelce karıştıralım. 1 litre süt ilave edin, karıştırın. Şimdi altını yakıp orta ateşte devamlı karıştırarak ısıtın. Bakın krema şekli alıncaya kadar altını kapatın. Margarini ekleyin. Bir paket vanilyayı da ilave edip karıştırın. Kendi sıcaklığında yağ erirken vanilyayı da karıştırmış olun. Kıvamı böyle olacak. Görüyorsunuz. Şu an altı kapalı. Yağ erisin. Yağ eridikten sonra bir paket krem şantiyi ekleyin ve mikser yardımıyla karıştırın. Bu şekilde daha güzel olacaktır. İsterseniz krem şantiyi farklı sütle de yapıp üstüne dökebilirsiniz ama içinde daha güzel bir tat kattığını ben keşfettim. Bu şekilde yapıyorum çünkü. Bakın iyice çırptıktan sonra bu karışımı ıslanan etimeklerin üstüne ilave edip her tarafına gelecek şekilde yayın. 10-15 dakika soğuduktan sonra derin dondurucuda 1 saat bekletin.
2 su bardağı sütü bir tencereye ilave edin. Ardından bir paket çikolata sos tozunu karıştırarak yedirin. İyice karıştırdıktan sonra ocağın altını orta ateşe açın ve durmadan karıştırın. Yaklaşık 7-8 dakika sonra bakın hafif kaynadı. Altını kapatın ve bir kenarda soğumasını bekleyin. Yaklaşık 1 saat dondurucuda kalan tepsiyi çıkarın. Oda sıcaklığında soğuyan çikolata sosunuzu iyice çırptıktan sonra tepsinin üzerine boşaltın ve her tarafına eşit bir şekilde yayın. Süslemek istiyorsanız üstüne çilek ve Hindistan cevizi serpiştirebilirsiniz. Ben öyle yaptım. Daha sonra dondurucuya atın ve orada bir saat daha dondurun. Çünkü dondurduktan sonra bu tatlı daha güzel bir lezzet alıyor. Bilginiz olsun. Ve uzun süre kendini koruyor. Mesela 5 dilim gerekiyorsa 5 dilimi kesin. Oda sıcaklığında 5 dakika dinlendikten sonra misafirlerinize servis yapabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni yapıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Afiyet olsun.